Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili oğlaklar, yükselen ve ay burcu oğlak olan arkadaşlarımız için karıştırıp açacağım. Sizler için aşk ilişki açılımı oluşturacağım efendim. Ağustos ayına özel bir açılım olacak. Partneriniz nasıl bir duygu durumunda, size karşı hisleri, düşünceleri nedir? Sizin neler yapmanız gerekiyor? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim kartlarımdan. Ben kartlarımı sizler adına karıştırmaya başladım ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Aynı zamanda lütfen partnerinize de konsantre olun ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili oğlaklar. Bu arada bir ilişkiniz varsa lütfen bu videoyu izleyip dinleyin. Dediğim gibi bu ilişki, bu açılım ilişkisi olan oğlaklara özel. Bu önemli bir ayrıntı. Bazen yorumlarda okuyorum çünkü e, ilişkisi olanları anlatıyorsunuz diye. Evet efendim, bu açılım ilişkisi olanlara özel. Şimdi sevgili oğlaklar, partnerinizin duygu durumunu Ağustos ayında genel anlamdaki duygu durumunu e, görebilmek adına dört tane kart çekeceğim. Herkes kartlarıma konsantre olduysa ve tabii ki aynı şekilde partnerine konsantre olduysa kartları çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. E, kişisel olarak da ilişki açılımı benden alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle mesaj yoluyla iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. Şimdi partnerinizin genel duygu durumuna gelecek olursam, Ağustos ayına biraz öfkeli bir giriş yapıyor. Bu öfkesinin altında ailesel e, sorunlar, sıkıntılar var gibi duruyor. Yani göbek bağıyla alakalı bazı sıkıntıları var belli ki ve bu Ağustos ayına e, sirayet ediyor sevgili oğlaklar. Özellikle Ağustos ayının ilk haftasında e, ailesel bazı problemler sebebiyle hem öfkeli, her zamankinden daha öfkeli bir insan haline dönüşecek ama aynı zamanda bir o kadar da alıngan, kırılgan bir insan haline dönüşmesi e, kuvvetle muhtemel. Yani burada e, özellikle ilk haftasında dediğim gibi Ağustos'un, ya bu o, kişiye ne oluyor, bu nedir, bu böyle sürekli ya alınıyor ya kırılıyor ya öfkeleniyor, e, nedir bunun sebebi diye düşünecek olursanız bu durumu kesinlikle kişisel algılamayın. Bu durum tamamen partnerinizin göbek bağı ile ilgili yaşadığı sorunlarla alakalı. Yani anne baba, kardeş, e, belki yakın akrabalar, belki biraz böyle parasal bir durumda olabilir bu aile içinde yaşanan sorun. Parayı da ilgilendiren bir durum olabilir. E, o yüzden dediğim gibi bu durumu kişisel algılamayın. Sizinle ilgili bir problemi, bir sıkıntısı yok gibi duruyor. Hatta yüksek ihtimalle bu yaşadığı sıkıntılardan e, size de bahsedecektir. Bunları zamanla ufak ufak size de anlatacaktır. Ama özellikle Ağustos'un ilk haftasında asla e, kişiselleştirmeyin, öfkesini de kişisel algılamayın, kırılgan halini de kişisel algılamayın. E, anlamaya çalışın bu durumda partneri. Size anlatmışsa zaten e, mutlaka anlayacaksınızdır ama anlatmamışsa bile anlatmasını bekleyin. Çünkü dediğim gibi zaten e, bu durumu sizinle paylaşacak gibi duruyor ilerleyen zamanlarda sevgili Oğlak burçları. Şimdi size karşı hissi düşüncesine, size karşı nasıl bir duyguda, bir de buna bakalım. Yine lütfen hem kartlarıma hem de partnerinize odaklanın ve bakalım Ağustos ayında size karşı genel tavrı nasıl olacak, genel duyguları nasıl olacak, hisleri ne yönde olacak? Bu soruların cevabını almak isteyelim. Önemli bir sorudur bu. O yüzden iyice kartlarıma konsantre olun lütfen sevgili Oğlak burçları. Hazırsanız kartlarımı çekmeye başlıyorum. O güzel. Çok güzel hatta. İlk iki kartımız, üç kartımız. Çok güzel. Dördüncü kartımızda biraz böyle sizden de tabii ki beklediği bir şeyler çıkıyor ama bakın genel anlamda bu kişi size bir kere güçlü duygularla bağlı. Ee, sizinle bir, bir arada olmaktan keyif alan bir kişi. Ee, bir arada olmadığı zamanlarda sizi özleyen birisi. Sizinle geçirdiği zamanların kıymetini bilen birisi, e, bu zamanları yaratmak için çabalayan birisi. E, dediğim gibi size güçlü duygularla bağlı, hayatında önemli bir yerdesiniz, sizi önemli bir yere oturtmuş ve sizin onun hayatına kattıklarınızın farkında. Yani sizden öncesi ve sizden sonrası diye hayatını ayıracak olursa, e, sizin onun hayatına girdikten sonra ona kattıklarınızın e, kesinlikle farkında, bunun da değerini, kıymetini de bilen bir insan. E, kesinlikle şunu düşünmeyin, yani sevilmiyor muyum acaba, işte bu öfke, bu alınganlık e, sorun mu çıkartmaya çalışıyor diye düşünmeyin. Asla öyle bir şey çıkmıyor. Sizden sadece anlayış bekliyor. Beklentisi var ve yüksek ihtimalle bu çıkan beklenti de anlayış beklentisi. Anlamanızı, e, o bir şeyleri anlatmasa bile belki de onu anlamanızı bekliyor. E, asla sevilmiyor muyum, istenmiyor muyum e, gibi düşüncelere kapılmayın. Dediğim gibi e, sizden beklentisi sadece ve sadece anlayış, onu anlamanız, her daim yanında olmanız, e, anlatsın ya da anlatmasın size problemlerini. Sizin onun yanında olduğunuzu bilmek ona huzur veriyor. Bu arada size çok güveniyor. Her anlamda, her alanda size çok güveniyor. Bu önemlidir ilişkilerde. Partneriniz size gerçekten güveniyor sevgili oğlaklar. Şimdi siz ne yapmalısınız bu durumda? Siz nasıl e, bir ay geçirmelisiniz, onunla nasıl yaklaşmalısınız? Bu sorunun cevabını almak isteyeceğim. Lütfen yine kartlarıma konsantre olun. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum ben. Burası da önemli. Lütfen burayı da atlamayın. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var sevgili oğlaklar. Şimdi sevgi bağı dediğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor. Büyü vesaire gibi düşünülebiliyor ama asla böyle bir şey değil. Tamamen bir enerji çalışması. Ee, ilişkide yolunda gitmeyen bir şeyler varsa bunu toparlamak adına yaptığımız bir çalışma. Çok da güzel dönüşler alıyoruz ve aldığım dönüşleri de Telveci Kız Instagram hesabımda paylaşıyorum. Şu anda tam karşınızda duruyor. Ee, orayı da göz atarak, öne çıkanlar da var çünkü, göz atarak fikir sahibi olabilirsiniz. Ve ben de bu çalışmadan istiyorum diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Bu arada Instagram kullanıyorsanız mutlaka Instagram hesabımı da takibe alın. Çünkü orada ara ara canlı yayınlar açıyorum. Ara ara soru cevaplar yapıyorum. Bazen hediye seanslarım oluyor. Bunları da kaçırmamış olursunuz. Şimdi siz ne yapmalısınız diye baktığımda, nasıl davranmalısınız diye baktığımda bir kere sevginizi gerçekten hissettirmelisiniz. Biraz e, bunu yapmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ya da e, şimdi sevmek tamam, okey, severiz e, karşı tarafı belki ama bunu ona ne kadar aktardığımızdır ya önemli olan. Karşı tarafın buna biraz ihtiyacı var. Sizin tarafınızdan sevildiğine emin olmaya e, ihtiyacı var. O yüzden bunu her zamankinden belki biraz daha fazla göstermelisiniz. Sevginizi, ilginizi, e, partnerinize Ağustos ayında her zamankinden biraz daha fazla göstermelisiniz. Bunu yapmalısınız. Buna karşı tarafın kesinlikle ihtiyacı var diyor. Ayrıca ilişkiniz hakkında yorum yapan, olumlu ya da olumsuz, bakın hiç fark etmez, olumlu bile olsa yorum yapan insanları insanlara karşı bir mesafe koymalısınız. Çünkü sizin yakınınızda olan, bakın sizin yakınınızda olan ama e, iyiliğinizi çok da istemeyen, özellikle ilişkiniz konusunda belki de sizi kıskanan birinin varlığı var burada. O sebeple e, çok müdahale ettirtmeyin, çok karıştırtmayın. Kendi anlattığınız şeylerden dolayı belki de insanlar yorum yapıyorlar. O sebeple belli bir süre kimseyle bir şey paylaşmayın. Olumlu olumsuz dediğim gibi fark etmez. Ee, bunu yapmayın. İlişkide bunu kesinlikle yapmayın. Bir probleminiz de varsa partnerle, o an çok mutlu da hissediyorsanız bunu kendi içinizde yaşayıp çözmeye çalışın sevgili oğlaklar. Beklentinizi bu ara partnerden çok fazla tutmayın. Yani romantiklik adına ya da sürprizler adına ya da e, Artık her neyse o beklenti, onu çok fazla yüksek tutmayın. Karşı taraf evet sizi seviyor. Karşı tarafın e, sizinle ilgili hiçbir problemi yok gibi görünüyor. Hatta dediğim gibi sizin onun hayatına kattıklarının da farkında. Ama bu ara beklentiyi biraz yüksek tutarsanız onun kişisel problemleri, ailesel sıkıntıları sebebiyle o beklentinizi çok fazla karşılayamaz. İşte o zaman sizin dengeniz bozulabilir. O sebeple bunu yapmayın diyor. Yani beklentini fazla tutma. İyini kötünü e, etrafındakilere fazla anlatma. E, karşı tarafa sevgini kesinlikle hissettir. E, işte o zaman dengeyi yakalarsın. Aksi takdirde senin dengen bozulur diyor. Bilginiz olsun. Şimdi üç tane daha kart çekeceğim. Bu arada elbette ki bu bir genel açılım ve genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapamayız. Bu sebeple hep söylüyorum, bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını, hatta ay burçlarını da izleyip dinlesinler. Özellikle kişisel açılım e, alamıyorsanız yükselen burcunuzu en azından mutlaka takip edin sevgili oğlaklar diyerek şöyle son üç kartımızı daha çekelim. Bakalım son üç kart bize ne anlatacak? Bu ilişkinin iyi bir yere gittiğini söyleyebilirim her şeyden önce. Bu ilişki bir flörtse yakın zamanda artık gerçekten bir sevgililik durumuna dönüşebilir. Sevgililikse artık evlilik konuşulmaya başlanabilir. Evlilikse evlilikteki sorunlar aşılarak daha e, birbirine bağlı bir e, eş durumu söz konusu olabilir. Yani ilişki yavaş yavaş e, level atlıyor ve iyi bir yöne doğru ilerliyor. E, sizin kafanızda aşamadığınız bazı şeyler var. Kafanıza taktığınız bazı şeyler var. Kafanızı kurcalayan bazı şeyler var. Bunlar da zamanla aşılacak gibi görünüyor. Zamanla bazı taşlar yerine oturacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi bunun için biraz zamana ihtiyacınız var. Eee Her şey böyle bütün taşlar yerine oturacak ve siz ilişkinizde istediğiniz seviyeye inşallah kısa sürede geleceksiniz gibi duruyor sevgili Oğlak burçları. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Her şeyden önce burada olduğunuz için, beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.